Ee, nasıl başlasam bilemedim. Yani karşınızdakinin kim olduğu hakkında bir bilginiz var mı ki? Ne haber lan? Yani kim olduğum hakkında en ufak bir fikriniz var mı? Özetle önemli birisiyim. Şunlara bir baksanıza. <laughs> Kayıtta mı? Tamam. Çimen yeşerir, kuşlar uçar, güneş ışıldar ve kardeş ben parçalarım. Boing! Ben doğanın gücüyüm. Boing! Eğer ki benim doğduğum yerde doğmuş olsaydın geberip giderdin. Huu.